Evet, selam arkadaşlar.
Dedi. En büyük yumurta çatlıyor.
Evet, yumurta çatlıyor.
Bakalım içinden ne çıkacak. Bak çatlıyor, çatlıyor. Çatlıyor, çatlayacak.
Çatlayamadım.
Çatlıyor.
<gasps>
Çatlıyor, çatlıyor.
Aa!
Ne güzelmiş.
Lion corn çıktı.
Aa, ne güzel çıkmış. Bunlar da bunun eşyaları.
Evet.
Bu da şeyi ya, kırı.
Hı hı.
Bak mesela 3 tane aldım. Ve de şunun kalbini yapıştırdım. Sen bu da en sevdiği yemek yumurta. Ve de şöyle gümüş bir parlak de boynuzu ve kanatları var.
Hı hı.
Ve de burada da tüyleri var. Çok güzel. Bu arada bunun karakteri varmış.
Hı hı.
Bunun bu arada karakteri varmış, gördük biz. Sen çok güzel ama bunlar hayvanmış. Mesela bu aslan.
Hı hı.
Aslan diyelim biz buna. Buna da şey diyebiliriz. Mesela bunda şey diyebiliriz. Pil. Bu da pil. Bu da cat.
Fil, fil var. Ondan sonra kitty var.
Kitty ve de
Ondan sonra bunny, bu tavşan. Bu neydi? Unicorn var.
evet.
Şöyle çevirelim.
Bu da Flamingo.
Şu lion, aslan, yani Eva'nınki.
Bu da
O da flamingo.
evet.
Flamingo bu neydi? Ha, bu da unicorn'du. İşte böyle.
Evet. Sakın videoyu kapatma, daha bitmedi çünkü.
Tamam. <laughs> Bir şey demek ister misin?
Diyeceğim. Lütfen abone ve like atmayı unutmayın. Size şöyle bir tasarımı göstereyim. Dur dur.
Hı, getir bakalım. Sen getir. Burada bekliyoruz biz.
Tamam.
Aslana bakarken sen getir.
İşte tasarım. Bu da benim tasarım.
Evet, bunu Eva yaptı.
Bu da benim tasarım.
Hı hı. Eva'nın tasarımı.
Bu arada bunun Hevidara adı.
Hı.
Ve de bu da benim şaheserim.
Hı hı.
Tasarım. Mesela çok güzel renklerde boyanmamış mıyım? Eka şunun taklığına bakın ya. Neyse. Şuraya koyayım. Şimdi kapatma.
Bu da yumurtası yesin. Biraz yesin. Şu an yiyor gördüğünüz gibi.
Evet.
Ve de bunun ben de size yerken bir kanatlarını göstereyim bak. Şunun kanatlarını parlağa bak. Bu en tatlı ve de bunu yastık olarak da kullanabilirsiniz. Ve de bu da kuyruğu. Ve de bu da yumurtası çak. İşte böyle bir video çektiğiniz, böyle bir hiçbir video çekmemiştik. Aa, bir tane daha çatladı. Aa, aha bir tane daha çatlamış. Bu da benim yaptığım tasarım tabii ki bileklik. Mesela bu da yumurta yine. Şu an gördüğünüz gibi yiyor. En sevdiği yemekte yumurta tabii ki.
Evet. Hadi bakalım arkadaşlara hoşça kal de. Kapat.
Hoşça kal sizi. Sizi çok seviyorum. Benim canım arkadaşlarım. Ve de yumurtanın içinden çok güzel bir yavrumuz çıktı. Ve de sizi öpüyorum. Hadi bay bay.
Bay bay.